Serinin 17. bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Saat şu anda gece 3.30. BF'deyiz. 2 slot Pride dönüyoruz. 3 kişi orada, 3 kişi burada. Toplam 5 tane Pride dönüyoruz. İlk defa BF'ye giriyorum. Droplar iyi gibi. Yani kötüsü ne kadar attığını bilmiyorum ama şu anlık sanki iyi gibi. Üstümüzde 76 M parayla başlamıştık. 81 M 700K para oldu. En sonunda kaç tane pay geldiğini taşlardan söylerim. Bir tane elixir at. Herhangi bir best boost bir şey gelmedi. Gece BF'si de olsa darlama oluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Repair'ımızı yapalım, tekrardan gidelim. Ton atıp direkt gidiyoruz. Pride zaten yakın, o yüzden sıkıntı olmuyor. Biraz daha devam edelim bakalım. 30 dakika sonra ben size aldığım drop'u gösteririm. Videoyu da burada başlamış oluruz. Sabah da kalkabilirsek JR'ye kalkarız ama biraz zor diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Videoyu beğenirseniz şimdiden çok teşekkür ederiz. Devam edelim. BF'nin son 23 dakikası. Darlama biraz fazla olunca bıraktık. Bir 5 dakika falan duralım. Salarlarsa devam ederiz. Yoksa salarız. 6 tane benim üstümde var. Toplamını birazdan göstereceğim. Ne kadar nakit olmuş? 82 M'de nakitimiz var. Şunu da şöyle yapalım da karışmasın. BF'nin sonunda bir durum değerlendirmesi yaparım. Artık sabaha tekrardan görüşürüz. Ben devam edeyim. Bir bilgilendirme de tekrardan açarım. Arkadaşlar farmı bitirdik. Son 30-35 dakika hiç farm atamadık. 6 kişi payımıza düşen drop. Nakiti de böldüğüm için üstümde benim 7 tane taş, bir tane buz, bir tane besim var. 80 küsürat paramız vardı normalde. Taşları bölmek amaçlı nakitten harcadık. Güzel oldu. 78 M para üstümüzde gördüğünüz taşlar. Yarın sabah da JR'ye kalkabilirsem kalkarım. Yarın sabah dedim de 2 saat sonra. Şimdi hemen yatıyorum. Yarın sabah görüşürüz. Yani bu sabah görüşürüz. Tamam, yürü bakayım. Direkt Torment atacağım, bir yere vurursun ya. Geç önden geç. Bir Torment attım. Bir atak da kırdım. Tamam. Wild West'e DB Malis attım. Torment'teydi zaten galiba. Güzel. Karşısı. Bunlar bir dahaki tur. Oturalım slot. Bir de drop alırsak. Abi geliyorlar mı lan çabuk? Vur lan yere. Malis'i de yetiştirdim de. Tamam. Arkadaşlar abimle birlikte Balrog kesiyoruz. Karşı taraftayız. O Suboro'yu bir kere vurduk. Nasıl olur diye. Güzel oldu. Şu anda fazla uğraşmayalım diye adamlarla. Boy slot bulunca da başladık. Bir drop alırsak iki kişi size göstereceğim. Üstümüz doldu. Drop falan yok. Sadece iki tane shell aldık. Bir tane de MS attı yani sword. Üstümü şöyle boşaltacağım. VIP doldu. O yüzden ton atmak zorunda kaldım. Fazla bir çöp atacağını, fazla bir değerli çöp atacağını düşünmüyorum. O yüzden satıyorum ben hızlıdan. Tekrardan slota döneceğim üstümü boşaltıp. 79 M para var. 80 M. Hızlıdan slota gidiyorum. Drop alırsam göstereceğim. Bir tane drop aldık. Dragon kafalık. Ne kadar olduğunu söylerim.
Boro'ya geçtik. Buradaki adamlar vurmuş ben AFK iken. Kesebilirsek buradakilerini keseceğiz. Yan çarlarını getirmezlerse yani. Öbür türlü Boro dönmeye başladık zaten. Baş edemezler diye düşünüyorum biz de. Evet arkadaşlar, farklı bir karakterde yeni bir günde tekrardan karşınızdayım. 83 Rep 7 bir karakter aldım. NP'si de 3 milyona yakın. 100 defi açık haliyle. Rep'leri de STR'ye vermiş arkadaş. DC Premium olduğu için ben sıfırlayamadım. Karakterin skill'leri de DB'ydi. Master 15 açmamış. Süperi var. Bu şekilde birazcık devam ediyorum. İlla switch alırız. Değiştireceksek değiştiririz. Karşıya bir slotuna geldim. Biraz farm atarız, biraz da muhabbet ederiz. Bu videoyu da bu şekilde bilgilendirme amaçlı çekmiş oluruz. Slotta bir tane asas vardı. Pardon, bir tane okçu vardı. Bir tane de Priest'i vardı. Kesmek zorunda kaldım. Diğer arkadaşlar yani şu yerde gördükleriniz zaten yatmıştı. Karakter rahat kesiyor. 3672 AP'miz var. Şu soğanla birlikte. Bu soğansız birazdan gösteririm. Tabi atak SC'miz de var. Bunda tatlı da yok. Kanat da yok. Düz saf AP'si bu şekilde gördüğünüz gibi. Üstümüzdekiler de aynı. Lil 1, VDN 2, SAS 2, Favorin 1, 0 yani Old Rock. Şöyle bir şey var. Ben bunu biraz zorlanarak aldım açıkçası bu karakteri. Normalde Lil 1'leri satacaktım. Satmaya niyetlendim. Hala satmak istiyorum ama çok piyasası düştü. GB de düştü. Zararına da vermek istemiyorum. Bayağı bir zorlandık. Yani GB satmayı da düşündüm kastıklarımı ama bilmiyorum ne yapacağım. Birkaç gün içerisinde o da belli olacak. Onu da bilgilendirme yapmak istiyorum. Normalde kastığım eşyadan düşmek istemiyorum. Lil 1'leri satmak istemiyorum ama durum çok çıkmaza girerse mecbur kalıp satacağız. Alt V'ye alıp V'den ilerlemeyi düşünmüştüm bir ara. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Öyle bir anda gelişti zaten. Karakter almak da bir anda gelişti. Lil'leri satma düşüncem de bir anda gelişti. Şu anlık bu şekilde ama devam ediyoruz. Devam edebilecek ihtimalim varsa, devam etme ihtimalim bu şekilde devam edeceğim. Yani Lil'leri bozmayacağım. Favorileri kasmaya devam edeceğim. Farklı söylemem gereken arkadaşlar bir şey yok. Yan karakterimiz 80 level duruyor. Yani 3 tane 80 üstü Priest'imiz var. Bir tane de Mage'imiz oldu. Aslında JR'lere de bununla da girilebilir ama içerik açısından Mage'le girmek, küp Mage'le girmek daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama Drakilere en azından itemleri aktarıp girebiliriz. Bu düşüncem de var. Olur mu olmaz bilmiyorum. Deneriz. 4 çar Draki yapılabilir yani diğer karakterle de Switch 1'i aldıktan sonra Mage'in de MP basarız şeylerini, statlarını o şekilde Drakilerimizi de yapabiliriz. Bir VB'nin buyu 6.5-7M civarında, o da güzel farm olur ama tabii çok zor atıyor. Bizlik bir şey yok kardeşler. Salın bizi, devam edin. Yani diyeceklerim bu kadar. Farklı söyleyeceğim bir şey yok. Buraya Aset'ten geldiği zaman Lunar Tatto'yla kanat alır mıyım?
Almayı düşünüyorum ama ikisi de 190 emmiş. Yani değer değmez bilmiyorum. Gerçi cash'le aldığımız şeylere baktığın zaman GB de düştüğü için bir tık mantıklı olabilir mi? Mantıklı olabilir yani, alabiliriz. Lunar Tatto da atak arttırıyor. Zaten kanat da atak arttırıyor. Bu karakterde şey de yok. Gold Star da yok. Komple boş kalması biraz saçma olabilir. Neyse ben devam ediyorum. Herhangi bir aksiyonda göstereceğim. Bundan sonra bu karakterle gideceğiz. Normalde nick de değiştirecektim ama Nick'i de hoşuma gitti açıkçası. Anlamı da çok saçma değilmiş. Doğru baktıysam. Fransızca bir kelime. Yani tatlı durdu. Yan karakterlerimiz zaten ismi Devi, Z Devi, X Devi. <laughs> Şurada da bir tane match soktum laptop'tan. Onu da bir yere saklamaya çalıştım tabi. Olursa karşı slota gidip gelmek de rahat olur. Yan karakteri çünkü çekmek ya da peşime takmak zor oluyor. Bu şekilde devam edeceğiz yani. Her şey yolunda gibi görünüyor. Ben bir drop alırsam gösteririm. Alamazsam da herhangi bir aksiyonda gösteririm. Yoksa salarız. Bir Boro'ya Balrog'a baktım. Oralar boş olmadığı için buraya geldim. Tek başıma dönmek istedim açıkçası. Olmadı ama bakalım. 300 tane potla, 280 tane potla başladım. 300 değil. Ne kadar pot yakacağız göreceğiz. İnşallah bir drop, iki drop alırız da XP Impact ilk drop'umuzu aldık konuşurken. Şöyle bir bakalım mı? Journal Impact yazdığım zaman bir desem para etmiyormuş ya. Raptor olaydı ya da Shard olaydı 20-25'imin üstündeydi fiyatı en son baktığımda. Sağlık olsun. En azından drop yani pot masrafımızı çıkarttık diyebiliriz. Farklı bir drop'umuz yok. Devam ediyorum. Bir sonraki kısımda görüşürüz. Şöyle size saf AP'mi göstereyim. 3466 Lunar Tatto kanat yokken Atak SC'yi bastığım zaman 3560. Şu da etkinlikten gelen 3672. Türk Lord kardeşimiz geldi. Şöyle DB Malisli. Hadi kardeşim başka bir kapıya. Yine gelirsin gerçi de. Geçmiş olsun. Slotta kestiler bizi. Şuna bir tane vurayım da bana vursun. Tekrardan geldim de diğer karakteri de getireceğim. Güzel bir sahne çektim aslında. Adamı kestim. Ama videoyu başlatmamışım. Ben başlattığımı zannediyorum. Bir tane daha XP tam aldım. XP Mirage. Ona da bir bakalım. Yani XP Mirage şöyle 8M, 7M 800. Yani fena değil ama çok iyi de değil. En azından masraflarımız şimdiden çıktı. Farm'a devam ediyorum ama Ruijin Jakka kardeşimize buradan selamlar. O da farmında yan slotumuzda. Selam yollayalım, devam edelim. Bir tane de Vortex Bow geldi şu aşağıdan. Diğer karaktere gitti. Yani artı basarız herhalde, artı basılacak değerde bir eşya. Tam hatırlamıyorum. 7-10 M eder diye düşünüyorum. Bir çitinden değerli galiba. Evet kardeşlerimiz bizi kesmeye geldi. Ama bilmiyorlar ki bizim de tanıdıklarımız var. <laughs> Hayır hayır, tamamen denk geldi. Aynen kardeşim aynen. Ya ilahi adalet ya. Vallahi ilahi adalet. Bakalım gıdıklamaya mı geldi yine, bir asasla mı geldi? Şöyle buff'um varsa onu da silelim. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar son bir dakikası kaldı.
55 saniyeden saymaya başladı. Şu Boro'daki AFK'ları vurmaya çalışacağım. Onlar gelene kadar bir iki Boro kesmeye çalışacağım. Tabii onları kesebilirsem. Sonra bir 5 dakika mola verip Bowl'a geçmeyi düşünüyorum. Yani iki tane çöp, bir tane de Vortex Bow aldık. Pardon, iki tane drop, bir tane de çöp Vortex Bow aldık. Fazla da kaşınmaya gerek yok yani. Evil Wizard atmayınca atmıyor. Ha, atabilir. Şu anda bütün vaktimi buna vermek istemiyorum. Atsaydı bir tane trial güzel olurdu. Sağlık olsun. Şunu bir keselim. Ben Undim'i yenileyim. Şuraya doğru bir yürüyelim. Tam Boro'yu vuracağım diye SC falan basmışken Boro'nun komple boş olması beni bir tık üzdü. Herhalde yeni vurdular. Tahmin etmiştim. Karakteri şöyle getirsem aynen tahmin ettiğim gibi hızlıdan geleceklerdi. Ben şunu bir keseyim. Şuradan biraz uzaklaşayım. Aa, niye almadın hiçbir şey? Şimdi de çok, çok yeni başladılar ama böyle bir torment atsam bana doğru gelirler mi? Blue Drain. Yok ya, çok ayıklar ya. Nasıl ton attılar ya? Beni kalabalık sandılar herhalde. Neyse bir tane daha keseyim, belki drop alırız. Arkadaşlar saat sabah 9. Boss'lara oynadık. Boss'lardan drop alamadık. Şimdi Boro'da biraz farmlayacağız klanca. Slot'u vurduk aldık. Herhangi bir aksiyon olursa tekrardan gösteririm. İnşallah 3-5 drop alırız da şu favorini de artı artık. Xlido, DB Torlu.
Uzun tekli attım.
Diğerine dön DB Torlu.
Pres mi varıyor mu?
Priest bir Xlido.
Aldım ya.
Jilet kesti tek başına. Hadi.
Kestim kestim kestim.
Oğlum Pires dediğin Zverk değil miydi?
Abi beni doldur abi.
Oğlum isim verdim lan. Aldım onu, aldım onu.
Ya şu çöp var ya ne yiyor ya?
Montana'ya dal ya.
Aldım kür. Bir kür daha.
Dön Priest'e, dön Priest'e.
Kür daha.
Süper Torlu.
Diamond kill.
Nereye satacak şimdi?
Emerald kill.
Jilet be işte bu.
Sürekli varıyorlara.
Tamam Montana.
Yürü.
Bak 9 Shelly'e dön.
Beni dolduruyor şerefsiz.
Kafamda bak. Montana desat.
Montana'yı bırakma, bırakma.
Şu Asas geliyor ya bir tane. Dal olsa. Montana DB Torlu.
Kanka bak deş atacak, nasıl keseceğim onu malı.
Şu Rido var ya, Rido'ya dönelim halden. DB. Ulan okçuya daldınız, okçu mana çekiyor ya.
Aldım on.
Montana süperli.
Aldım senin onunu. Kür aldım seni.
Dön dön. Priest'e dön Desat. Tamam.
Aldım, alamadım.
Son attı.
Lan keşke dalmasaydın şu okçuya.
Kanka havlan mı var?
<laughs> Evet, şimdi savaş olduğu için CZ'de farm atamıyorum. Saat 5'te de bossları oynayacağız. O yüzden de 3 karakterimin Draki'sini yapacağım. O vakti bekleyene kadar hızlıdan Draki'leri bitirelim. BP'lere girebileceğim. Mage'e giremeyeceğim. Skill'lerini sıfırlamadığımız için onun statlarını pardon. 3 çar Draki zaten yeterince yorar bizi.
Drop atacağını da fazla düşünmüyorum ama atarsa da VB değerli. Atarsa girmeye devam etmeyi düşünüyorum. 3 çarda sürekli girersek illa kurtarır diye düşünüyorum ama bakalım ne kadar hızlı bitireceğiz. O hızı da biraz önemli çünkü yavaş olursa, çok vakit alırsa gerçekten değmez. Neyse, SVSC'mize basalım. Şu anda ilk kattan giriyoruz. Normalde 3. kattan başlayacağım direkt bu katlardan VB atmıyor diye. Bakalım, devam ediyorum. Direkt hiçbir şey atmadı. Bowl'a geçeyim dedim. Biraz farm attım ama sadece şu ana kadar bir tane <laughs> yeşil fragment aldım. Üstümde 82 para oldu. 5 kere 6 kere de öldük. Yani çok iyi gittiği söylenemez. Biraz daha takılayım zaten A3 için bosslara geçeceğim. Saat 4 olduğunda geçerim. Bir iki drop alırsam onları da gösteririm. Bowl'da tek başımıza barınabilecek gibi değiliz. Şurada öyle 17 dakika Evil Wizard keseceğim. Alırsak drop alırız, güzel olur. Alamazsak da sağlık olsun. Bosslara geçeriz, biraz AFK oluruz. En azından bir tane bus aldık. Geleli daha kaç dakika oldu? 4 dakika oldu. Bir tane busu köşeye koyduk. Bol'dan iyidir ya. Zar zor mob kesiyoruz. Sürekli darlama KS, herhangi bir drop da yok. En azından buradan bir şey aldık. Evil Wizard'da da iyi diyeceğim aklıma gelmez. Miyasası öldük. Zaten son 20 saniyesi kalmıştı. Ölmeseydik iyiydi ama yapacak bir şeyimiz yok. Repair'imizi yapalım. A3'e geçeceğiz şimdi. Bir tane busu da şu Evil droplarının yanına atayım. Böyle lüfere geçeyim de DC'mizin karakter akıllandık artık. İnşallah <laughs> bir daha yapmayız. Alt F4'ü çaktım, geliyorum. Bosslar boş geçti. Pazar kuruyorum. 3-5 bir şey satılırsa satılır. 2 açıldığı zaman 2'ye gireceğiz. Biraz farm atabilirsek orada atacağız. Bora'ya oturduk. 2 açıldığında şu anda farm diyoruz. Geniye de karakter. Herhangi bir dropta göstereceğim. Burada takıldıktan sonra bir JR gireriz. Sonra bir upgrade yaparız. Bu videoyu da burada bitiririz. Çünkü çok gecikti. Fazla uzatmaya gerek yok. Kısa olsun. Kanal boş kalmasın mantığıyla bu videoyu bugün yüklemeye çalışacağım. Bir iki drop da alırsak tatlı olur. Yoksa o bankadaki eşyaları basacağız. Üstümden atmışım. Artı 6 Iron Impact falan vardı. Artı 6 Iron Impact MD. Bir iki tane de VB vardı galiba. Onları basarız. Pazara koyarız. Ondan sonra da yatarız. Droplarda denk gelebilirsem gösteririm. Yoksa ne drop aldığımızı söylerim. Kaçıyor çünkü arada bir. KSC falan atmadığımız için karışabiliyor. Sorar söylerim. Devam ediyoruz. Evet beyler. Boro farmımız bitti. İki tane drop'umuz var. Benim gördüğüm farklı bir drop varsa onu da tekrardan sonradan söylerim. Bir tane Dragon Bot, bir tane de Dragon Donduk aldık. Herhalde 40 civarı bir pay gelir. Tek mage biziz. JR'ye bir de girdik. Artemis biraz şekilli şukullu görünüyor. İnşallah kazanırız. Fazla da söze gerek yok. Deva'da kazanırsak direkt gösteririm. PK olursa PK sahnelerini gösteririm. Şöyle biz kalımızı alalım. İlk mobumuzu çekelim, başlayalım. Okçu kardeşimiz mi çeker? Warrior'umuz çekti. Şöyle çeken Warrior kardeşimizi mobumuz geldiği zaman dibine çekiyoruz. Başlıyoruz, devam. Deva'ya geldik. 27, 44, 43, 42 süre hala devam ediyor. Karşısı kesmedi sanırım. Deva'yı görebileceğiz. Çok mükemmel bir süre değil. Aynen. Karşı taraf gelmemiş. Hatamızı yapmaya başlayalım bakalım. Evet. Karşı taraf geldi. Bakalım. Bismillah diyelim, başlayalım. Birisi küp yedi, diğeri yemedi. Kule altına çekti o yüzden. Doyka kardeşim ölme. Ben Durat almadım yana, almamışım. Neyse, sıkıntı değil. Kalebe'yi ölmemelisin. Şöyle bir ortalığı karıştıralım. Güvenli ölme.
Kardeşim. Güzel atladın. Sen de gel. DB'lendin. Teklenme kardeşim. Güvenli. Oğlum yanlış yere de bana atacaksın. Soyka arada kalma kanki. Arada kalma. Okçusun sen, yakalanma. Bence BSC almalıyız. Evet. PK'ya başladık arkadaşlar. Hayırlısı. İnşallah kazanırız. SC bastık. Loveless. At kürünü. Sildi seni. At çık artık. Şunu şöyle yapmam lazım. Ben yanlış yaptım. Sen biraz daha bekle de çiftlensin küpüm ya. Şunu küpü attım. Tutarsa tatlı olur. Tuttu. Evet. Çekmeye devam. Şu DB'yi değil. Güzel bir kişi daha aldık oradan. Şöyle biraz mikropluk yapalım. Hop gel ölme. Kanki ne yaptın ya? Çektim geri gittin ya. Çok geri açılıyorlar. Çiftlememiz yok. Şöyle Soyka içeride oynama gibi anne tek yeme kardeşim, çekmedim seni. Şöyle CC'lerine bir salalım küpü. Tutmadı. Sağlık olsun. Şöyle biraz mikropluk. Kimi sildi? Şu anda silinmedi. Şöyle bir LR hani yersiniz belki. Atarsın yıl. At yıl. Güzel. Hop. Gel temiz oyna. Yılını kaldır. Belki ölmeyin. Şu an sıkıntıdasın. Josien güzel oynuyorsunuz. Çekmiyorum. Vallahi çekmemek de biraz sıkıntı. Baktığınız zaman Josian gelme. Tamam. Güzel. TPM işte çekmek kadar çekmemek de önemli. Yani biraz kafa karıştırıyor açıkçası. Çekeceğim mi çekmesem mi? Arada kalıyorsun. Adamın eli havadayken çekmek baya bir problem. Falanlar filanlar. Birini şuraya şey yapsam, birini de mage'i yapsam biz bunları parçalar mıyız? Mage'ini göremedim. Mage'i dikkat etmedim açıkçası. Öyle bir hareket yapsam risk alıp X-Marvel. Şimdi kardeşim çiftledim. Sen mage misin? Mage'sin. Güvenle ölme lan. Ölme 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 ölme. Şöyle sana bir küpü attım. Ah be kardeşim ya. Rahat oyna. Güvenli ölme kardeşim. Gel burada oyna. Sen de geri çık. Undid isteyelim. Soyka kardeşim sen ölmemelisin ya. Sen burada ölmemelisin ya. Şuraya bir kal alacağım.
Şurada rahatla kardeşim biraz. Çekmiyorum. Çekmiyorum. Salça Necla sana atmayacağım. Şuna bir şey yakışır mı küp? Tutmadı. Güvenle ölme. Seni uzağa çekemem. Okçu dediğin kaçak oynar. Ice yer misin? Yemezsin. Bir tur daha. Şöyle bir silelim de belki LR yersiniz ha. Hop. Gel burada oyna. Şöyle geride oynuyorum. Küpüm geldi. Bunlar nereye kalaldı? İçimize. Şuraya bir kal yakışır mı? Yakışır. Dikkat edin. Şimdi kardeşim sana bir küp. Allah be. Allah be. Mage'e bir küpü atabilseydim. Tohum atamasalardı çok güzel olurdu. Gerçekten bayağı bir güzel olurdu. Onion kardeşim. Rahat mısın? Rahattasın. Çekmiyorum. Josean. Seni de çekmedim. Oynayın kardeşim. Seni bir mideni bulandırayım. Bir ice yersen. Hop. Kuan gel gel gel. Bu tarafa gel. Önüne geçeyim lan. Güvenli. Oğlum biraz bana. Tamam. Kurtardın zaten. Bir şey demiyorum. Şimdi kardeşim şöyle bir şey yapsam. Siz kendinize bir tutun. Tutun bir kendinizi. Onion. Mage'i çok kaçak oynuyor. Mantıklı olanı yapıyor. O da olur, o da olur. Şu Mage'in range'ine girmeye çalışıyorum ama yemiyor. Bir kere girdi, o da tutmadı ya. Ben anlamadım. Şöyle bir LR'ye çalışalım. Bunlar bizi tekletecek. Kalebeyi gel burada takıl. Biraz sotede oyna. Biz bir kill daha aldık. Bir kill daha çıkartacaktık. Soyka bak mesela bak. Bak bak bak. Soyka'ya bak. Önüne geçeyim de ok mok gelir belki. Bize gelir. Git lan git. Tamam güzel oynuyorlar. Soyka içeri girme kardeşim. Okçusun sen. Tepeyi terk etme. Güvenli. Rahatlasın kardeşim. Hiç ellemedim. Onizyon sen de güzelsin. Küpümüz yine geliyor. Bir sorun şu anda yok gibi. Marvel'e bir kere tutturursak adamlar da geri kaçamazsa sanırım köşeyi döneriz. Soyka, Soyka, Soyka. Yapma. Güzelsin. Şu anda her şey yolunda gibi. Küpümüz çiftleme geldi. Bu sefer tutturamazsak artık bu mesleği bırakıyoruz. Bir sıkıntı şu anda yok. Onion sen rahat mısın? Soyka kardeşim tek yem orada. Şimdi şöyle bir şey yapsak hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Çok arkada oynuyor. Mantıklı olanı yapıyor. Onion sende sıkıntımız yok. Oradan bir kill daha çıktı. Şuradan kardeşimize bir küp atmıyorum. Atmıyorum. Gerek yok. Çiftlediğimizde kaldık. 12'ye 6. Yarı yarıya farkımız oldu. 11 dakikamız var. Bir iki kill daha alırsak pes ederler mi? Göreceğiz. Şu Magi'yi şöyle... Yok yok şu anda yemez. Şu anda yemez. Oo kuleler nereden vuruyor ya? Kalebeyi. Ulan ben o kadar girmiyorum içeri be.
Canımız 3-5K daha fazladır senden. Raiden'e bir atalım. Güvenli ölmedin. Güzel. 14'e 6. Bunların biraz gevşemesi lazım. Bana DB geldiği anda kür geliyor. Mübarek Priestlerimiz sanki efsunlu gibi ya. Herhalde saldılar arkadaşlar. 6 dakika var. Arada 8 kill var. Güzel, bir tane green gem, iki tane de silver gem. Temiz. Akşam bu şekilde kapattık. Yarın da bir upgrade yaparız. Tatlı tatlı bitiririz videoyu. Bir aksiyon olursa tekrardan gösteririm ama sanırım bu kadardı. Son dakikada Deva'yı kestik. Çıktık. Şöyle iki tane silver, bir tane de green gem'i attım. Direkt Alt F4'ü çekiyorum. Yarın görüşürüz. Evet, tekrardan karşınızdayım. Videoyu şimdi neden burada açtım? Ne yapıyorum? Birkaç gündür video çekmiyorum. Ben ertesi gün hemen görüşeceğiz dedim ama birkaç gün araya soğukluk girdi. Zaten videoda 10 gündür 15 olmadı ya. 10-11 gündür video atamıyorum. Sebeplerinden bahsedeceğiz. Karakterde ne değişiklikler yaptık ondan bahsedeceğiz. Zaten başlıkta görmüşsünüzdür büyük ihtimalle ilgi çeksin diye başlığa koymuşumdur. Bir pet kasmaya çalışıyorum şu an burada. Karakteri ben en son pazara koymuştum. Üstümdeki çoğu şey satıldı. Bu peti de belki yançar Aposta karakter koyarım diye öyle kasıyorum ama tam emin değilim yani koymayabilirim. Fazla önemli bir şey değil. Burada videoya devam etmek istedim. O yüzden burada açtım. X-Minage'i falan sattım. Hatta X-Minage'i 15M'e sattım. Üstümde 191M para var. Hem Boro'dan pay aldık. Dragon Bot'la Donluk'tu yanılmıyorsam. Onlar satıldı. Onların payını aldık. Ama bir 40 M'lik bir kutu kırdırması yaptım. Hiçbir şey atmadığı için onu hiç eklemedim bile. Biraz sıkıntılı geçti diyebilirim. 191 M'in içerisinde de 62M, 62,5 M'i paylamak için sattığım bir Dragon kafalık vardı. Onu da Balrog'dan düşürmüştük. Onu da 5 kişiye falan böleceğim. Yani üstümdeki tüm nakit para benim değil. Karakterde nasıl bir değişiklik yaptım? HB artık yok. Elimize yeni bir item aldık. Yani bu karakteri ben zor aldım demiştim. 3-5 para al sat yaptık. 3-5'te elimize para geçti öyle söyleyeyim. Güzel bir eşya aldık artık. Şu şekilde artı 9 aynı pek ile devam edeceğiz. Şöyle bir de pozumuzu da verelim. Gayet tatlı görünüyor. Fırsat olarak düşünebilirsiniz. Bir yakaladık o şekilde aldık diye düşünebilirsiniz yani. Karakterin AP'sini falan da göstereceğim. Video dışarısında eklemiş oldum ama zaten ben her şeyi video içerisinde ekleyeceğim diye bir şey de söylememiştim. Yani elimden geldiğince farm atmaya çalışıyorum ama ben tamamen farmla karakter dizebilecek kadar zaman ayıramıyorum. Çok da mühim değil zaten. Sıkıntı edileceğini düşünmüyorum. Sıkıntı olursa da olabilir. <laughs> Yani çok büyük bir problem değil benim açımdan. Diyeceğim o ki karakterin güncel halini şu Simildon'u kestikten sonra göstereceğim. Gayet tatlı bir karakter oldu. Bundan sonra favorini de artı birlediğimde 100 defimiz de var. Hedef olarak favorileri artı birleyeceğim. Sonra artı 2'ye yürüyeceğiz. Ama ondan önce ya iki tane pazar bilgisayarıyla pazar yapacağım. Yani şu anda ekranda görünmüyor ama iki tane daha bilgisayarım var, kurdum. Küçük mini bilgisayarlar. Pazarda yapabilirim Ya da hem yançardan kendime buff attırıp hem de bir tane de warrior karakteri yapmayı düşünüyorum. Ya 80 level ya 70 level. Apos'u sabit bırakabilirsem 70 de olur ya da 80 levele kasıp CZ'de TV'ye koyabilir miyim? Onu yani onları düşünüyorum kendim yapabilir miyim diye. Bütçe yok şu anda, ona bütçe kalmadı. Belki bir ihtimal şey yapabilirim diye düşündüm. Yavaş yavaş farmladıklarımla yani Murki alırız. Üstümüz old troll set olur zaten. Old takılar olur. Yavaş yavaş da arkamızda DB varken, pardon, Priest'imiz varken belki dedim CZ'de TV falan keser. Arkada heal filan atacak. Yani geniye masrafımız filan olacak ama yani bence karşılar diye düşündüm. İçerik açısından da güzel olabilir. Bir de sabit gelir olur diye düşündüm. Ya öyle yapacağım ya pazara yöneleceğim ama pazar için bütçe kalmadı. Ben açıkçası bir alsat yaptım. Elimde bütçe oldu. O bütçeyle de bir 20-30 GB'lik pazara başlamak istemiştim. Yine söylüyorum yani hem içerik açısından hem de belki dedim karakteri yükseltmek için daha güzel para kazanırız. Çünkü pazarda güzel para var. Ama tamamen karışık aklım. Ne yapacağım, ne edeceğim siz de söylerseniz çok sevinirim. Bu videoyu burada bitireceğiz. Şunu keseyim yani X kasayım dedim de bunu da kasmak çok lanet. 23 level. Aposta yatmasın diye uğraşıyorum ama Aposta nasıl dönülür onu da bilmiyorum. Warrior'lar dönüyor 70 levelde. Peri alıyorlar, atak yaptırıyorlar filan. Öyle gördüğümüz kadarıyla yapmaya çalışıyorduk. Şunu da keselim. Şöyle size bir atağımı göstereyim. Tabii bu atak kanat yok. Lunar Tatto yok. Bahamutlar vesaire atak vermiyor. Sadece şu %5'lik bir kekimiz var. Atağımız böyle kolumuzu bastık, kitabımızı bastık 3780. Bir de şunu bastığım zaman niye basamıyorum? Şu var diye. 3900 oluyor. Ne eksik? Bir eksiğimiz var büyük ihtimalle. Ulan atak daha fazla oluyordu. Neyi eksik yaptım bilmiyorum ha. 3995 oluyordu. He pardon. Tabii üstümüzde şey yok. Atak SC'miz yok. Ağaç SC'miz yani. 3995 AP'miz oluyor. Yani gayet güzel oluyor. 4000 AP diyebiliriz. Bir dahaki asette dönerse şey alacağım. Lunar Tatto ile AP kanatı alacağım. Max AP ile atak yapacağız. Karakter çok tatlı oldu. Videoyu burada bitireceğim. Bitirmeden önce de size tekrardan hedefleri söyleyeceğim. Çünkü yardımınıza ihtiyacım var. Videonun sonunu izleyenler oluyor çünkü sadece. Şimdi beni yönlendirmek açısından yan karakterlerle pazar mı yapayım? Ya da bu karaktere item koymaya devam mı edeyim? Ya da bu karakterde farmladıklarımla bir warrior dizip onunla CZ'de ve yeri gelir Lüfer'de AFK farm mı atayım? Onu söylerseniz çok sevinirim. Farklı da bir şey gelmiyor aklıma. Bu videoyu da hemen editleyip koymak istiyorum. Yani biraz karışık olmuş olabilir içerikler. 80 level karakterle başladık. 83 level rap karakter aldık. <laughs> Ondan sonra bir daha artı 9 Iron Impact aldık. Yani bayağı bir hızlı ilerledim. Ama gayet tatlı bir karakter oldu. 55 bin liralık bir item var galiba karakterle birlikte, yanılmıyorsam. 50 bin kesin vardır ama. Bunları da dedikten sonra burada kapatalım arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Biliyorum çok aralıklarla ilerliyor. Yani neden video çekmediğimi de ufaktan söylemem gerekirse. Çocuk hasta oldu. Ben hasta oldum. Sürekli hastaneye gittik geldik. İş çıkışı bilgisayara oturmaya vakit bulamadım. Zaten normalde de zorlanıyordum. Bir de bu hastalıklar girince işin içine hiç bulamadım. Anlarsanız çok sevinirim. Anlayış gösterirsiniz yani. Anlamazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.